Şimdi birinci gün iki güne bir çalışan kişi sayısı X olsun. Üç, üç güne bir çalışan kişi sayısı Y olsun. İki güne bir çalışan kişiler üçüncü gün tekrar gelecekler ve beşinci gün tekrar gelecekler. Üç güne bir çalışan kişiler dördüncü gün tekrar gelecekler ve devam eden günlerde tekrar gelmeye devam edecekler. İkinci gün iki güne bir çalışan kişi sayısı A olsun. Üç güne bir çalışan kişi sayısı da B olsun. Bu iki güne bir çalışan kişi sayısı dördüncü gün tekrar gelecek ve bu böyle devam edecek. Üç güne bir çalışan kişi sayısı beşinci gün tekrar gelecek ve yine kaldığı yerden devam edecek. Şimdi olayın kopma noktasına geldik. Üçüncü gün iki güne bir çalışan kişi sayısı sadece x'tir. Bu x'ten başka bir sayı gelmemesi gerekir. Eğer ki gelirse bunların pazartesi günü, yani birinci günde gelmiş olması gerekirdi. Dolayısıyla pazartesi ve yani birinci ve ikinci gün gel, gelmeyip de üçüncü gün üç güne bir çalışan olarak gelen kişi sayısı da D olsun. Birinci ve ikinci günden bağımsız üç güne bir çalışan kişi sayısı D olsun. Bu insanlar yine akabinde gelen günlerde gelmeye devam edecektir. Şimdi bu bilinmeyenleri yerine yazdığımız zaman x artı y'nin yirmi iki, a artı b'nin on dokuz, x artı d'nin yirmi sekiz, a artı y'nin yirmi altı olduğunu görüyoruz ve benden x artı b'yi istediğini görüyorum. Bu şekilde olacak. Şimdi bu elimdeki bu denklemlerden yola çıkarak ilk başta yaptığım şey şu. Mesela şu ikisini toplasam a artı b artı x artı d eşittir kırk yedi. Benim buradan x artı b'ye ihtiyacım var. Dolayısıyla a artı d'yi bulmam gerekiyor. A artı d'yi nasıl bulabilirim onu düşünüyorum. Şimdi bir defa şu ikisini baz aldığım zaman da x artı d artı a artı y eşittir sekiz, dört, elli dört yapıyor burası. elli dört yaptıktan sonra x artı y'nin ben buradan birinci denklemden yirmi iki olduğunu biliyorum. A artı d buradan kaç gelecek? otuz iki. Birinci denklemde ilk bulduğumuz denklemde yerine yazarsak otuz iki artı x artı b eşittir kırk yedi. X artı b buradan on beş gelir.